Hepinize arkadaşlar, bu saatte Ark'a devam ediyoruz. En son şu pigileri çiftleştirmiştik arkadaşlar. Ama o yavru da öldü bir dinozor sayesinde. Neyse, şimdi bu bölümde ahşap ev yapacağız. Şimdi ekipmanları alalım. İlerleyemeyeceğim, o zaman ilerleyemiyoruz. Şey yapalım o zaman. Sana bırakalım. Dur. Yetmezse artık şey yapacağız. Yaparlar tabii. Zaten Türkiye'de saman ve odun var. Sadece lif yok yani. Evet. Hadi. Tamam, gel. Tamam. Şöyle bir dur sen. Burası şimdilik uygun. Şuraları falan kırarsa, şey olursa falan bir şey olmaz yani. Kırarız oraları. Şimdi temelleri koyalım. Ne tarafta olsun? Şurada falan olsun ya da kupa. Hatta burada olsun ya, kablom orada dursun. O boşuna getirilmiş olacak ama olsun. Hop. Tane buraya. Hop. Tamam. Tamam. Hepsini koyduk. Temeller koyduk. Tamam. Şimdi ise evet, duvarlar koyalım. Kapı nerede? Ha, buradaymış. Ne tarafta giriş olsun? Bu tarafta. Şu an tam da burada. Önümde olsun girişi. Evet. Kapımızı da koyalım şöyle, tamam. Koy. Büyük ihtimal bunlar yeter. De yetmez, bilmiyorum. Yetmeyecek gibi duruyor. Çok kritik bir an. Yetti. Üst katını da yapsam mı, yapayım. Saman odun. İyi. Tilki de var demiştim yani. Tilki de var.
Hop. Lan bir tane yapıyoruz anca da var ya. İlla Türkiye'ye gideceğim. Hop. Hemen gelelim. Şöyle hemen liflerimizi toplayalım. Nasıl oramız olsaymış var ya, hemen yapabilirmişiz. Duvar. Bize bayağı bir duvar lazım. Lif de lazım bize. Yine lif eksikliği var. Hop anam. Bitiveriyor hemen ya bunlar. Hemen bitiyor. Hemen yapalım iki tane daha. Şimdi bir gidelim. Gel benimle. Sen gene odun falan toplarız. İşte gene bir sıkışmış bronto var. Onu bayılacak gidelim. Sıkıştı orada, onu eğitiriz. Bir saniye, bu ne? Hani mahvederim bakın. Öl lan. Evet. Raptor dönmüş bir tane. Yabancı Raptor. Evet, 6 duvarımız. Hop. Hop. Kaç tane duvar gerekiyor? 2 tane duvar olsa iyi. Lif mi? Evet. Hemen üstten lif toplayalım. Hemen yapalım. Ah be, odun. Odun lazım bize. Kırık odun. Hemen şöyle. Hop. Arkadaşlar bilgisayardan da böyle bir tane video çekeceğim. Arkadaşla da çıkacağım. Yani bir tane server kuracağım. Arkadaşı da davet edeceğim ya arkadaş bir tane server kuracak. Bir yine oynamaya çalışacağız beraber. Yani iki kişi olacak.
Anam. Hı. Gidelim. Bu ne he, Raptor. Raptor ölmüş yazdı ya. Buradaymış. Nasıl bir oturma şeklidir bu? Nasıl ölmüş ya? Bize deri lazım bayağı bir. Yok, bunları almayalım, bunlar yok. Şimdi. Peki burada. Karnı da burada. İyi. Lan karnı da nasıl ettiysek artık bir şans eseri oldu yani. Evet. Şimdi. Bizde ip var mı? İp. İp. Yok. O zaman şey yapacağız. Tavanı yapacağız. Tavanı yaptıktan sonra şey yapacağız öyle. Bir dakika. Çit var mı? Biz çit açık mı bizde acaba? Açık değilse bir tek seviyede açalım. İlk bir merdiven açacağız onu. Bunu açacağız. Aa, bu sırada tabi bunu da açacağız. Bunu da açacağız arkadaşlar. İp merdiven. Bayat yok. Rafiner hoca. Baltaya kazma açık. He, şunu açan rafiner ocağını açmamız lazım bizim. Metal çağına geçsin. Şimdi. Biz nerede ki? He, ip. Merdiven yok, açacağız. Tamam. Aa, çitte çitçe bakacaktık. Çit. Yok, 25 seviye olmamız lazımmış bunun için. Tamam. Şimdi biz 17 seviyeyiz. Tamam, o zaman şey yapacağız. O zaman 25 seviye zaten bunların hepsini yaparız. Tamamlanır. O zaman bu evi şey yapalım o zaman. Hop, girelim içine. Hemen şöyle yapalım.
Hop. Tamam. Süper. Oldu. Bizim için ama yukarı çıkmak için bir tane yer yapmamız lazım. Neyse, ilk bir merdiveni açılsın. Ona göre bir tane yer açarız. Ona göre bir tane yer yaparım yani. Şimdi biz bir uyuyalım. Yani ona göre ya ilk bir merdiven olsun. Ona göre yer yapalım. De çitimiz lazım bir de. Ama seviye atlayayım yeter yani. Seviye lazım bize. Evet. Susluk başladı. Heh, sus. Usad iç giderdik. Yemek. Heh. Ver bakalım. Tamam. İyi. O zaman videomuzu burada bitirelim. Yani neden bitirelim? Temelini, ahşap evin temelini yaptık yani. Yani bitirdik, temelini tamamladık yani. O zaman videoyu bitirelim. Kanala abone olmayı, like etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.